Ve şimdi de karşımızda MOSFED Başkanı Ahmet Güleç var. Kendisiyle mobilya sektörünün performansını değerlendiriyor olacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk yarı bitiyor artık. Ne dersiniz? Nasıl geçti?
Evet, tabii mobilya sektörü Türkiye'nin medarı iftihar sektörlerden bir tanesi. Türkiye'de 46 bin mobilya firmamız var, üretici firmamız, 50 bin tane mobilya mağazamız var. Ve Türkiye'de imalat yapan firmaların %10'u mobilyacı. Türkiye'de imalatta çalışan istihdamın da %5'i mobilyacı. Yani biz Türkiye'nin hem istihdamında hem üretimde önemli bir sektörüz. Aynı zamanda da ihracatta son 20 yılda dünya ticaretinden pay alan ve payını 0,7'lerden %2,1'e yükselten bir sektörüz. Tabii önümüzde tabii mobilya sektörü deyince evlilik geliyor. Mobilya sektörü deyince ev geliyor. Mobilya sektörü deyince yaşam tarzı geliyor, kalite geliyor, konfor geliyor, trend geliyor. Tabii Türkiye'nin gündeminde de bir enflasyon meselemiz var. Bu enflasyon meselesiyle mobilya sektörü tabii ister istemez biraz böyle yalpalanıyor açıkçası. Ama bu işin konjonktürel bir durum olduğunu biliyoruz. İnşallah en kısa sürede böyle hani mobilyacılarımız yine şöyle son 20 yıldaki performanslarını yakalayacaklar diye düşünüyoruz.
Evet, şimdi özellikle ihracat tarafında hani ilk yarı yılı değerlendirdiğinizde tabii bu jeopolitik konular da sizi etkilediği için hani birebir dolayısıyla hani orada yeni pazarlar ortaya çıktı mı? Nedir en çok ihracat yaptığımız ülkeler?
Şimdi tabii bu sene başından beri şunu konuşuyoruz. Hep dünyada belirsizlikleri konuşuyoruz. İşte Ukrayna-Rusya savaşı, İsrail'in dünyadaki Orta Doğu'da saldırmadığı ülke kalmadı neredeyse. Saldırgan politikaları ister istemez mobilya satışlarını öteliyor. Bizim için pazar ne demek? Bizim için dünyada 200 ülkeye mobilya ihracatı yapıyoruz. Bugün dünyada hani şöyle bir tabir var neredeyse. Neredeyse mobilya ihracatı yapmadığımız ülke yok. Bu Türkiye mobilya sektörünün ne kadar aslında dinamik olduğunu da bir göstergesi ama en büyük pazarımız %50'siyle Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri, bölgemizde de özellikle Körfez ülkeleri, Suudi Arabistan ve tabii en büyük pazarımız da komşumuz Irak.
Hı hı. Peki şimdi özellikle Avrupa tarafında da tabii ekonomik sıkıntılar var. Hani orada size yansıyan sorunlar oldu mu bu dönemde? Ekonomiler çünkü orada yavaşlıyor.
Şimdi
Ya da hani eski pazarlardan hani düşen ama yeni olarak öne çıkanlar var mı?
mobilya sektöründe şöyle bir durum tespiti yapıyoruz. Avrupa'da üretici olduğumuz için firmalarımız kalite sorununu da çözdüğü için aslında güçlüyüz. Ama Avrupa'nın kendi dinamikleriyle beraber biz Avrupa'da şu anda döviz ve kur etrafına baktığımız vakit rekabet edemiyoruz. Biraz rekabetçiliğimizi kaybettik. Yani yine Almanya'ya, Hollanda'ya, Fransa'ya, İngiltere'ye, Romanya'ya, yani Avrupa'nın hemen hemen her ülkesine ihracat yapıyoruz. Bununla ilgili bir sorunumuz yok. Ama bizim diyoruz ki hazır bu konjonktürde daha fazla pay alalım. Çünkü potansiyelimiz var. Daha fazla potansiyelimizden istifade edelimle ilgili bizim bir derdimiz var. Kendimizi aşmamız lazım. Çünkü 2022'ye kadar her yıl mobilya ihracatımız yılda %11 artıyordu. Dolar bazında artıyordu. Bu ne demekti? Dünya ticaretinden daha fazla pay alıyorduk. Ama şu anki durgunluğumuz aslında kendi içimizde. Onun için kendimize düşüyoruz. Diyoruz ki daha fazla tasarım nasıl yapabiliriz? Birinci öncelik bu. İkincisi daha fazla firmalarımız nasıl verimli olabilir? İkincisi tabii Türkiye'deki hep gündeme getirdiğimiz o ham madde fiyatları. Yani odun pahalı, yonga levha pahalı. Şimdi bu sorunları da bizim çözmemiz gerekiyor. Şeye düştük, yani enflasyonla beraber tabii ki işçilik maliyetlerimizde de yükselme var ama bunu hep şöyle söylüyoruz. Mobilya sektörü işçinin dostu. Çünkü istihdam dostu. Çünkü bizim emeğimiz olmadan, emektarımız olmadan biz mobilya sektörüyle dünyayla rekabet edemeyiz. Dolayısıyla nitelikli iş gücüne ve daha fazla para vermeyle ilgili aslında çok şikayetçi olan bir sektör olmadık. Ama ham madde fiyatları bizi zorladı. Dolayısıyla rekabet gücümüzü bir de döviz ve enflasyon kuru dengesinde de kaybedince biz o zaman oralarda duraklıyoruz. Ama pazarı kaybetmiyoruz. Geleceğimizden biraz yiyoruz. Karımızdan biraz fedakarlık ediyoruz. Ama pazarı kaybetmememize. Çünkü bir pazarı kaybettiğimiz vakit bir daha o pazara girme şansımızı kaybediyoruz. Yani çünkü müşteri başka bir yerden alıyor. Şey gibi değil yani. Eğer markalı satış yapıyorsanız, eğer bitmiş bir ürün satıyorsanız ham madde gibi değil. Ham maddede fiyatın ucuz olduğu zaman her zaman pazara girersin. Ama markalı satışta yaparsan pazarı kaybettikten sonra bir daha o pazara girme daha pahalıya mal olur.
Evet. Peki şimdi bu hani Rusya-Ukrayna olayları özellikle sizde hani nasıl bir yansımaya yol açtı? Öyle başlayalım. Bir de İran'la birlikte de sipariş iptalleri hemen geldi mi?
Şimdi Rusya-Ukrayna savaşının neticede şöyle söyleyeyim. Ukrayna bizim için bir pazar, Rusya için de bizim bir pazar. Biz neticede ama bizim için birinci öncelikli pazarlar değildi. Ya biz daha çok birinci pazarımız Irak, ikinci pazarımız Almanya, üçüncü pazarımız Amerika Birleşik Devletleri. Ondan sonra Fransa geliyor, Hollanda geliyor, Romanya geliyor. Örnek bazında söylüyorum, Fas geliyor. Yani neticede bizim öncelikli pazarlarımız olmadığı için bizi direkt etkilemedi ama dolaylı olarak etkiledi. Avrupa'daki durgunluk, enerji maliyetlerinin yükselmesi, insanların satış, alışverişten kaçınması bize yansıdı. Yoksa direkt pazar olarak oralarda bir kaybetmedik. Tabii ki oralarda da müşteri müşteridir, az da olsa çok da olsa bunu önemsiyoruz. Ama direkt olarak bizim satışlarımıza, yani Rusya hiçbir zaman bizim için mobilya sektörü için birinci pazar pozisyonu ya da ilk 10 pazar arasına girmedi. Aynı zamanda üretici bir ülke ve bizim için özellikle de gümrük yani uyguladığı için pazarı yüksekti. İran tabii ki biz bilerek tercih ettik ve bu konuda bakanlığımızı da özellikle teşekkür ediyoruz, destekliyoruz. İsrail bizim için iyi bir mobilya pazarıydı, ilk ondaydı ama biz mal vermedik ve bundan mutluyuz. Vermemeyi de tercih ediyoruz. Burada özellikle Ticaret Bakanlığımızın aldığı kararın arkasındayız. Çünkü biz onun yerini kapatabiliyoruz. Yani neticede şunu söyleyeyim, başka bir pazarlara hemen şey yapıyoruz. Daha önce başka bir ülkede, Orta Doğu'daki başka bir ülkede bizden Suudi Arabistan Türk mallarına boykot çağrısı yaptı. O da bizim için önemli bir ülkeydi ama bizim için hiç önemli değil dedik. Niye bunu rahat söyleyebiliyoruz? Çünkü Türkiye mobilya sektörü 200 ülkeye mobilya ihracatı yapıyor ve en büyük pazarı da sadece yani %15'imizi alabiliyor. Biz bazı ülkeler gibi mobilya sektöründe fasoncu değiliz. Biz bir ülkenin de üretici ülkesi değiliz. Biz dünyaya trend satan, kalite satan ve o pazarların mobilya alışkanlıklarını belirleyen bir ülke olduk Allah'a şükür. Onun için bir ülkenin alıp almaması bizim için önemli değil. Örnek diyelim ki İran'da hep ithal ikameci davrandı. Bizden ham maddeyi alıyor ama mobilya almıyor. Mobilya gümrük oranları çok yüksek. Diyor ki mobilyayı ben üretirim. Mobilyayı ben üretirim diyor ama mobilyanın trendini Türkiye'den öğreniyor. Mobilyanın ham maddesini Türkiye'den alıyor. Onun için bizim için çok önemli bir pazar değil. Bizim kendimizin daha güçlü olması lazım. Verimliliğimizi arttırmamız lazım. Özellikle mobilya fuarları organizasyonda biz çok başarılıyız. Bugün dünyanın en önemli mobilya fuarı organizasyonu yapıyoruz. Yetmedi, 25-27 Eylül'de Avrupa'nın en önemli mobilya tasarım fuarı yapıyoruz. Hatta sadece mobilya tasarım değil, bütün iç mimariyi gerektiren bir tasarım yapıyoruz. Furnishing ve Design fuarıyla. Yani trendleri belirleyen bir ülke olduk. Ve İstanbul Mobilya Fuarı bugün Dünyadan 30 bin alıcıyı İstanbul'da buluşturuyor ocağın son haftasında. Ne için bunları söylüyorum? Kendimiz eğer tasarıma önem verirsek, kaliteye önem verirsek, verimliliği birinci kural haline getirebilirsek ve dünya pazarında yaygınlaşmayı, dağıtım ağımızı kurarsak, bizim bir ülkenin bizden mobilya alıp almaması çok önemli değil. Ama mobilyanın tabii ki sektörel olarak şöyle bir yapısı var. Hemen alınan satılan bir şey değil. Ötelenebilen bir satış. Onun için bizim üreticimiz de şunu iyi biliyor, iyi kampanya yönetmesini biliyor. Bu konular bizim şöyle düşünüyoruz. Sadece kendimizi aşmamız lazım. Ama tabii ki beklentimiz nedir? Özellikle biraz özellikle Orman Genel Müdürlüğü ve bakanlığımızdan odun maliyetlerimizi bizim düşürmemiz gerekiyor. Geçen bir toplantı yaptık sağ olsun Orman Genel Müdürlüğümüzle bu konuyu gündeme getirdik. Özellikle mobilya yan sanayinde yonga levha üretimi ve medefenin daha fazla üretilmesi ve yaygınlaşmasıyla ilgili, fiyatların aşağı çekilmesiyle ilgili taleplerimiz var. Bunu zaten Ticaret Bakanlığımıza da ilettik. Çünkü şu anda biz çok pahalılaştık. Bu pahalılaşmayla üzerine istediğimiz kadar tasarım kaliteye ağırlık versek, uluslararası rekabette biz geri adım alırız. Onun için çözmemiz gerekiyor.
Peki rakipler sizde hangileri? Hani tasarım deyince herhalde İtalya öne çıkıyordur, değil mi?
Şimdi şöyle söyleyeyim, mobilya sektörünün şöyle bir özelliği var. Bugün neredeyse bütün ülkeler, az gelişmiş ülkeler ve gelişmiş ülkeler hepsi mobilya üretiyor. Ama trendde imajını iyi yakalayan İtalya. Ya tasarım deyince İtalya bizimle ön planda. Ama Almanya'nın kalitesi, efendime söyleyeyim İsveç'in tasarım anlayışı, hemen hemen her ülke bir tasarıma önem veriyor. Türkiye'de onlardan önem veren bir ülke. Bizim trend ve tasarımla ilgili Türkiye mobilyacısının hiçbir eksiği yok.
Peki nedir yeni trendler dediğimizde bu dönem öne çıkan?
Şimdi hep dünya şunu konuşuyoruz değil mi biz bugün? Geleceğimizi konuşuyoruz. Geleceğimizi, iklim değişikliğini konuşuyoruz.
Sürdürülebilirlik mi?
Sürdürülebilirlik konuşuyoruz. Yeşil ekonomiyi konuşuyoruz. Biz özellikle MOSFED olarak da bunu da gündemimize aldık ve Yeşil Ekonomi Endeksine başlattık. Bugün İktisadi Araştırmalar Vakfı'yla biz bütün üyelerimizi bilgilendiriyoruz. Aslında mobilya, ahşap mobilyanın şöyle bir özelliği var. Karbon nötrdür. Yani ister kullanılmış mobilya olsun, ahşapsa, evdeyse eve değer katar. Ofise değer katar.
Onun için çok mobilyanın artı bir etkisi olmasına rağmen hani şöyle bir şey gibi görünüyor. Sanki hani ağaç kesiyoruz, sonra onu mobilya yapıyoruz, sanki trend dışı gibi şey yapıyoruz ama bu sürecin aslında doğaya ne kadar dönüşüm, geri dönüşüm anlamında faydalı olduğunu da zaten bütün uzmanlar bunu söylüyor. Onun için dediğiniz gibi sürdürülebilirliği çok önemsiyoruz. Sürdürülebilirlik raporlarımız var. Yeşil ekonomi, doğal malzeme ve eko dizaynı çok tartışıyoruz. Eko dizayn, yani bir mobilyayı üretirken sonra bu mobilyayı nasıl daha başka bir eşyaya döndürürüzü noktayı şey yapıyoruz.
Geri dönüşüm.
Geri dönüşümden de belki daha ileri bir teknolojiyi bugün eko dizayn taşıyoruz. Ve geri dönüşüm tabii mobilya sektöründe önemli bir trend.
Evet, peki şimdi 2025'in ikinci yarısında nedir ana odak noktanız sizin sektör olarak?
Şimdi tabii ki biz hep şunu diyoruz. İhracat, ihracat diyoruz. Biz şu anda yılın ilk 5 ayında, yani 6. aydaki rakamlar da benzer rakamlar söylüyor. Biz geçen seneye göre aslında stabil gidiyoruz. Ama umarım ki hani biz biraz kur anlamında biraz rahatlama sağlarsak ve özellikle 7 Temmuz ayıyla beraber faizler biraz geri gelirse, çünkü faizlerin geri gelmesini önemsiyoruz. Çünkü bu faizlerle yatırım yapma imkanı yok, döndürme oranı yok. Üreticilerimizin sıkıntılarını da bu anlamda giderebilirsek yılın ikinci ayıyla beraber, yılın ikinci dönemiyle beraber, son 6 ayla beraber biraz ihracatta özellikle 5 milyar doları yakalamayı hedefliyoruz. Bununla ilgili de tabii hep şunu yapıyoruz. İki tane önümüzde kural bir şey var, pazar var. Bir tanesi Eylül ayında biz Asya'nın en önemli fuarlarından bir tanesi bu Furniture China var Şangay'da. Oraya milli katılım organizasyonu yapıyoruz. Daha önce konuşmama bahsettim. Eylül ayında tasarım fuarı kendimiz organize ediyoruz ve özellikle Ekim ayında da Amerika Birleşik Devletleri'nde North Carolina'da fuar etkinliklerimiz var. Burada özellikle katılım firmalarımızı bir araya getiriyoruz. Bu pazarlardan daha istifade etmemiz lazım. Neden özellikle bu iki pazardan bahsettim? Bir tanesi şu anda dünyanın en büyük müşterisi Amerika Birleşik Devletleri. Mobilya anlamında dünyada en çok mobilya tüketen en çok birinci pazar. İkincisi de gelecek pazarları olarak da Çin'e de yatırım yapmamız gerektiğini biz özellikle ihracatçılarımızı ve üreticilerimizi yönlendiriyoruz.
Afrika peki nasıl?
Afrika'da çok iyiyiz ama Afrika'da bildiğiniz gibi yani neticedeki tüketim az. Tüketim az olunca oraya spesifik mallar gönderebiliyoruz ama geleceğin pazarı olarak tabii ki yatırım yapıyoruz ve önemsiyoruz. Hemen hemen Afrika'daki bütün ülkelerdeki özellikle Türkiye ihracatçılarımızın yaptığı heyetlerle özellikle mobilyacılarımızı da bu arada davet edeyim. Buralara biz yatırım yapıyoruz ama Afrika'yı da şöyle söyleyeyim, geleceğin pazarı olarak görmek lazım. Kıymetli pazar ama bugün satış hacmi anlamında tatmin etmez çünkü bizim daha fazla satışa ihtiyacımız var. Daha verimli pazarlara ihtiyacımız var. Daha çok satışa ihtiyacımız bir dönem yaşıyoruz.
Evet. Peki bizim en çok tercih edilen ürünler hangileri? Çünkü mobilya dediğimizde çok, yani segment çok geniş. Hani özellikle şu alanda biz çok iyiyiz dediğiniz neler, neler var?
Şimdi bizim Türkiye mobilya sektörünün bahsettiğim 46 bin tane üreticisi var ve 20 bin tane mobilya üreticimiz var. Biz tabii ki fuarlardan bahsettik. Biz dedik ki fuarlar bizim için çok önemli. Ama fuar olmadığı bir dönemde de biz bu mobilyacının datasına nasıl ulaşırız? Onun için MOSFED olarak biz hardmadefurniture.com sitemiz var. Ve burada mobilyacılarımızı ücretsiz kaydediyoruz ve outdoor mobilya olsun, ister bahçe mobilyası olsun, ister genç mobilya olsun, ister aksesuar olsun, ister yatak odası, ister yemek odası, hepsini buraya kaydediyoruz. Bakanlığımız da, özellikle Ticaret Bakanlığımıza da teşekkür ediyorum. İhracat Genel Müdürlüğümüze de çok önemsiyor ve destek veriyor. Yurt dışı tanıtımları yapıyoruz. Bunu ne için yapıyoruz? Bu bir satış portalı değil, bu bir tanıtım portalı ve bununla Türkiye mobilyasını ve Türkiye mobilya firmalarının dünyada müşteriye ulaşabilirliğini sağlıyoruz. Aynı zamanda Türkiye'nin ne kadar çeşitli bir mobilya ürettiğini de anlatmaya çalışıyoruz. Sorunuza gelmeden önce şunu söylüyorum. Biz dünyada her alanda mobilya üreten 4 ülkeden bir tanesiyiz. Yani hem metali, hem kimyayı, hem tekstili, hem deriyi, hem mutfağı, hem ofisi, hem oturma odasını, hem şöyle söyleyeyim, kontratı unutmayalım. 4 ülkeden bir tanesiyiz ve bütün imalat sektörünün müşterisiyiz. Bu ülkeler hangisi? Bir tanesi Çin, bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri, bir tanesi İtalya. Dördüncüsü de Türkiye. Bazı ülkeler tabii ki bizden ihracatı fazla gibi görünebilir ama sadece ahşap mobilya üretiyor. Türkiye mobilya sektörü çok sektörlü büyüyor. Ve en büyük dünyanın en çok kullanılan tabii oturma birimleri.
Koltuklar, sofalar, divanlar.
Bizi öne çıkan o mu ihracatta?
Burada da bizde de ihracatta çıkıyor. En çok satılan bunlar. Sonra yaşam odaları.
Hı hı.
Yani yemek odası, yatak odası, koltuk ve yatak odaları ikinci sırada yer alıyor.
Evet. Peki herhalde son bir dakikamız gibi düşünüyorum, değil mi? Evet, son bir dakikamızmış. O zaman hani sektörde bu yeni trendlerden bahsettik, yenilikçi yaklaşımlar dedik. Siz de bahsettiniz bu yeşil dönüşüm ama hani gerçekten siz gözle görülür görüyor musunuz yani bizim hani firmaların bu eko dizayn, yeşil dönüşüme ağırlık verdiklerini?
Şöyle pazar zorluyor bir kere. Yani yapmak zorundayız.
Öyle isteniyor çünkü.
Yani isteniyor çünkü neticede biz eğer müşterinin beklentilerini tasarım anlamında, kalite anlamında, trend anlamında takip edemezsek pazardan geri kalırız. Bu bir mecburiyet. Ya bu bir tercih değil. Yapsak da yapmasak da değil. Yapmak zorundayız ve firmalarımızda ben görüyorum yani firmalar bu dönüşümün farkında. Biz pazarı kaybedemeyiz. Yani neticede belgeler savaşının olduğu bir dönemde biz bu belge ve teferruatlar yüzünden pazarı kaybedemeyiz. Dersimizi bu konuda çalışmak zorundayız.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Ahmet Güleç, MOSFED Başkanı. Size de kolaylıklar diliyoruz. Görüşmek üzere diyelim.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.